Çanakkale içinde vurdular beni Ölmeden mezara koydular beni Ah oh, gençliğim. ana kale içinde aynalı alter ben gidiyorum düşmana karşı o oh oh. Çana kalne içinde bir dolu testi zerbi bir bak sebebi yatıyor aslan yiğitler Of gençliğim eyvah Altında yatıyor aslan yiğitler Of oh. bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır, huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır